Allah razı olsun. Tekrar teşekkür ederim hepinize. İkinci çekilişimiz. Yine de umudumuz yoktu ama Eminevim sayesinde oldu. Çok teşekkür ederim. Çok mutluyuz yani. Sevinçten ağlıyoruz resmen. Allah herkese nasip etsin inşallah. Evet. Görüşürüz. Kızımla görüştük. Çok güzel. Yok çok fazla hem de inanılmaz güzel.
Güzel bir duygu, güzel bir şey.
Mutluyum. Allah razı olsun Eminevim'den böyle bir teşkilat kurduğu için. Senelerdir 17 senedir kiracıyım, böyle bir yere girememiş. İşlerinize daim olsun. Allah'ım Rabbim sizi utandırmasın. İki canda aziz etsin.
Taksidi daha geçtiğimiz gün çarşamba günü yatırdım. Çekilişte çıktık işte. Çok sağ olun, teşekkürler. Tüm Türkiye halkına tavsiye ediyorum.
Ya rüya gibi ya. Gerçekten rüya gibi. Çünkü hani ilk çekilişte çıktı. Buradan Emin Otomotiv'e, Emin Evim'e, Emin Bey, yani bunu kim yaptıysa bu şey, böyle bir şeyi. Hepsine çok teşekkür ederim. Hepsine Allah razı olsun. Ya şu an elim ayağım titriyor. Gerçekten hiç yani ne bileyim diyecek kelime bulamıyorum ya. Çok mutluyum. Evliyim. Yani burada eşimi az önce aradım. O da benim gibi yani. O da ağladı, ben de ağladım. Öyle işte.
Şimdiden dedim Fatih desin, adım çıksın. Çok sevindim. Allah'a şükür. Daha başka diyecek bir şey bilemiyorum. Eminevim'e çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Yani ne bileyim, Eminevim'den memnunuz.
Emin Şirketler Grubu'na çok teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyon düzenlediğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çünkü bu zamanın şartlarıyla gerçekten kendi imkanlarımızla bir şey sahibi olamıyoruz. Olamayız da. Böyle bir organizasyondan dolayı çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım.
Beklenmeyen bir andı ya. Hani şimdi yeni başvurduğumuz için beklemiyorduk. Geçen hafta başvurmuştuk biz. Valla şok edici.
Yani bunu yapanlara Allah Teala kat kat arttırsın yani. Konuşamıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok çok Allah razı olsun yani. Buna vesile olanlara Allah razı olsun. Allah ne muratları verse versin. Sadece bunu diyorum. Gerçekten dua ediyorum yani. Allah herkesi göstersin yani.
Çok mutluyum, iyi ki girmişim. Herkese tavsiye ediyorum.
Eminevim'e teşekkür ediyoruz. Yani bir umudumuz oldu.
2 hafta önce yazıldık. Çıktı ve çok ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bu işi yapanlardan Allah razı olsun. Yani kolay kolay ev sahibi olamayız. Olamayız da bu saatten sonra. Allah razı olsun hepsinden de. Çok teşekkür ederim.
Vallahi Allah razı olsun bu nedir organizasyonu uygulayanlardan. Herkesin emeği geçmiştir. Herkes Allah razı olsun diyelim.
Çok güzel bir ortam. Herkese tavsiye ederim kardeş. Çünkü çok harika insanlar, temiz yüzlü insanlar var.
Çok harika işler yapmışlar. Ben geldim gördüğümde daha da rahatladım. Hatta eşim otururken dedim ki fark ettin mi dedim, ne kadar temiz yüzlü insanlar var. Yani hiç içimde şüphe kalmadı. Hiçbir sıkıntım kalmadı dedim. Yani rahatlıkça ödeyebilirim.
Allah hepsinden razı olsun. İyi ki de varmış böyle Eminevim. Herkese ev sahibi yaptı. Çok şükürler olsun. Allah razı olsun. Allah daha çok versin kurban olduğum Allah. Ve güldürdü çok şükür. Allah'ıma şükürler olsun. Ben de kiradan kurtulacağım artık.